Evet, merhabalar. Bu oyunu hiç biliyor musunuz siz? Ve abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Başlıyoruz. A mı B mi C mi? Bence A olsun, değil mi? Tamam. Girdik. Şimdi 218 paramız var. Bir şey alsam mı ki? Yoksa buradan mı alayım? Yok ya. Bunu sevdim bak. Ay, bu çok güzelmiş. Bu da çok güzelmiş. Bu da kötü. Hadi bunu açalım. Ya bu ne ya? Al, param bitti. Ne olsun? Ne giysem? Ne giysem? Kafasız olayım mı? Yok ya. Hadi gelin bakalım. Gidelim mi oraya? Hadi bir kez gidelim. Aa, gidemedik ya. Yanlış tuşa basmışım. O giderim. Ben giderim. Diyenler var ya. Gel buraya, evime gel. Oynatacağım. Gidersen tamam, adamsın. Gidersen adamsın. Gel. Gel Güven Market'in önü.
Abone olmayı unutmayın da. Hangisini seçeyim ki? Buna. Uy. Buraya çıkabilen var mı? Tabii vardır. Ama bazı adamlar çok değişik bir şey yapıyorlar. Ya ha. Gidilmiyor bak. Hadi ben gidiyorum abi. Abi ben de gidiyorum. Bir buraya girmeyeceğim. Oyuna gireceğiz. Şimdi gidiyorum. Özel yere gidiyorum. Bir katını geçtim bir de oranın. Hop. Hop hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hayır hayır. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hayır ya. Burası en ama en zor yer. Buraya kazanan var ya, produr. Heh, geçtim. Başlayalım. Aha. Pardon, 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 pardon. Harbi pardon, pardon.
Aa, çiçeklere bak. Çok üzüldüm. Çiçeklerinizi neden bu kadar kötü besliyorsunuz acaba? Acaba neden bu kadar kötü besliyorsunuz bu güzelim çiçekleri, mor mor çiçekleri? Niye bu kadar kötü besliyorsunuz? Acaba söyleyebilir misiniz? Niye bu kadar kötü besliyorsunuz? Allah, deli mi lan bu? Gel lan arı. Gel lan. Gel lan, gel, gel, gel. Hayır. Geçemedik be. Lan, lan burada da düştük ya. Yuhuu.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ay nasıl konuşuyorsun ya benimle? Aleyküm selam desene ya. Ya ben nereden bileyim ya? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Öküz nasıl konuşuyorsun öyle? Bizim Kezban da orada kalmış. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Selamun aleyküm. Ben konuşmayı bilmez. Nasıl konuştun benimle ya? Hadi. Bak hala konuşuyor. Bıdı bıdı. Bıdı bıdı konuşma. Benimle bıdı bıdı konuşanı döveyim. Buraya geldik. Bir de koca eve gireceğim. Abi ben burada çok işim var. Bebek olma vakti. Şurada karınca. Karınca oldum. Pardon. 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 Tamam. Ha, burası da var. Şuraya girdim ben. Orada pek de bir şey bulamadım. Bak. Robot nerede? Robotu ben çok seviyorum. Robot. Ağlama ya. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Çarpma ha. Çarparsa. Hayır, hayır oraya gelme. Gelme, yok oluyorum. Yaha. Aa, neden çarpıyorsun ya? Bir şey de düzgün bil. Ya bir şey de düzgün bilemiyorsun ya.
Orayı da çarpmazsın herhalde. Bak zıplarsam ileri gidiyorum. Allah çarptı. Git be. Kulu kulu yaparak buradan ne yapıyorum? Atlıyorum. Allah Allah. Kulu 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 kulu. Kulu kulu. Kulu. Yemek var burada. Oy, sen burada mı kaldın? Sen burada mı kaldın? Ben seni kurtarmıştım ki. Açtım kapattım. Açtım. Aç. Soğuk gelsin eve ya. Anahtarı alana kadar
Abi,
gitmeyeceğim.
abi ne yapıyorsun? Abim senin ben var. Ya.
Uy uyuyakalmışım. Bir şey daldım da şurada bir şey vardı. Şu kuşlara bakıyordum. Şurada kuşlar var ya, şu camın orada. Ona baka kalmışım. Kaç kere zıpladılar diye sayıyordum. Oha! Senin anahtarın buz olmuş. Abo! En üstte yine mi çıkacağım ya?
Geldik. Şu an en yukarıda o var. Ya gelmiyorsun. Zaten yapamadım. Gelmiyor da. Ben şuradaki şeyi, şu televizyonu var ya, onu hiç yapamıyorum. Hadi bakalım, uçma vakti. Hücum. Ateşle ve bas. Bak gitsin. Uçak. Yallah. Hadi bay. Böcek. Böcek. Tren. Tren, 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 tren. Tren, tren, tren. Tren, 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 tren. Tren, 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 tren. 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 Lokomotif olacağım. Lokomotif. Lokomotif. Lokomotif düzgün sürmek nedir bilmiyor musun? Yavaşla. Çok hızlı gidiyorsun. Kim sürüyor bu araba? Treni. Bunu kim sürüyor? Ben sürmek istiyorum. Neyse ben de tepesine çıkarım. Hayır, beni bekle. Beni bekle. Yürü. Gel. Düşeceğim. Düşüyordum ben. Hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Ben önünde duracağım böyle. Daha güzel oluyor. Yuhuu! Ama bir düşersem buradan ben ölürüm. Ah, ah, ah. Oh, kafam, kafam, oh, kafam. Kafamı kırdım ya. Hayır, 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 hayır. Gitme. Ne olur gitme. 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 Harbi uçtum. Oha. Oha. Nasıl geldim lan buraya? Oha. Beni bir kere buraya uçur var ya seni 100 kere alkışlarım. Beni bir kere buranın üstüne uçurur musun? Uçurmadın mı? Sen niye uçurmuyorsun beni? İyi, ben kendim giderim. Kendim gideceğim buranın üstüne. Kendim giderim lan. Kendim gitmek nedir bilmem mi sanki lan? Çıktım işte. Siz bana yardım etmiyorsunuz ama ben kendim de olsam çıkarım. Bu ne ya? Ben bunu anlamadım. Oo. Buradan çok özel birisi geçmiş. Çok özel birisi.
Çok korktum. Burası ne böyle? Biz tuvaletimizi yapıyoruz. Tuvaleti yapan adam kakası çişi buraya mı düşecek? Ben hiç anlamadım he. Neyse. Bugün bu videoyu bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Abone olmayı unutmayın ha. Abone olanlara en güzel labubuyu vereceğim. Bay bay. Abone olun ha.